Aynen.
Geldim Afrodit Hanım.
Hoş geldin. Gerçekten de saçlarım güzel olmuş.
Bence de çok güzel olmuş efendim.
Tamam, gidebilirsin. Git, geldin git. Ay kim gelmiş? Hades mi gelmiş? Hoş geldin.
Ütopya'nın en ahenkle dans eden saçlarını görmeye geldim Afrodit.
Ay çok sağ ol. Gerçekten de güzel değil mi saçlarım? Bak.
Ah, güzel sözcüğü sadece saçlarındaki kepekleri kapsayan bir sözcük. Oysa ki ben saçların için muhteşem demeyi tercih ederim.
Uy, çok güzelim evet. Harikayım. <laughs> Çok güzelim.
Ah, keşke Yüce Onos da senin saçlarını uzun yıllar görebilseydi. Ama maalesef göremeyecek.
Aa, ne oldu ki Yüce Onos'a?
Hasta.
Ne? Hasta mı? E ben daha bugün gördüm Yüce Onos'u. Turp gibiydi. Harikaydı.
O manada değil Afrodit. Kafadan hasta, deliriyor deliriyor.
Kafadan mı hasta? <laughs> Niye?
Yavaş yavaş bilincini kaybetmeye başlıyor. Bir zaman sonra iyice delirecek.
Ay yazık, <laughs> yazık.
İşte küçükken geçirdiği bir kaza sonucunda bu hale geldi Onos. Ah ah.
E peki e, tedavi sihiri yok mu bu hastalığın?
Maalesef. Aslında var. Yüce Onos'un tekrar bebek haline dönüşmesi gerekiyor. Yani kurtulmak için bebek olması lazım ama bu sihiri Ütopya'da yapabilecek hiç kimse yok. Ha, ha.
Var. Ütopya'da bu sihiri yapabilecek güç bende var.
Ah! Gerçekten mi Afrodit?
Gerçekten bebeğe çevirme sihiri bende var sadece.
Ve o zaman sen Yüce Onos'u iyice delirmeden bebek haline çevirebilirsin.
Yapabilirim, yapabilirim de e, tekrar onu eski haline getirebilir miyim bilmiyorum. Bunu bilemem.
Bu hiç önemli değil Afrodit. Delirmiş ve yüce bir Onos görmektense bebiş bir Onos görmeyi tercih ederim.
<laughs> Bebiş. Hasta bebiş. Hasta kafadan. Kafadan hasta bebiş.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.